Sayın Genel Müdürümle bu ortak paydaları paylaşarak aynı masada oturuyor olmaktan başta şahsım, kurum çalışanlarım ve bu işe gönül veren, bu felsefeyi kendisine şiar edinen tüm arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı bir gün, güzel bir birliktelik olacak, çok güzel çıktıların olacağını ümit ediyorum. Başta çocuklarımıza, ülkemize, bakanlığımıza, Manisa'mıza da hayırlar getirmesini diliyorum. Sağ olun Sayın Genel Müdürüm.
Bir haftalık bir yabancı dil eğitimimiz olacak. Bu yabancı dil eğitimi STEM ve yapay zeka terminolojisi üzerine gerçekleşecek. İkinci aşamamızda teorik bir STEM ve yapay zeka eğitimimiz olacak yine. Bu da yaklaşık bir hafta sürecek. Üçüncü aşamamızda yerli ve yabancı STEM ve yapay zeka üzerine çalışan bilim insanlarımızla öğrencilerimizi buluşturacağız. Bu aşamamız da online olarak gerçekleşecek. Dördüncü aşamamızda bu 81 öğrencimizi 2 haftalık bir süreçte Manisa'mızda misafir edeceğiz. Manisa'mızda ağırlayacağız. Celal Bayar Üniversitemiz öncülüğünde burada öğrencilerimiz STEM ve yapay zeka eğitim alacaklar uygulamalı olarak. Beşinci aşamamızda bu eğitimin hemen akabinde öğrencilerimizi bırakmayacağız. Bu sefer bir bilim şenliği düzenleyeceğiz. Bu öğrencilerimize günlük hayat problemleri sunup o problemlere geliştirdikleri projeleri sergileyebilecekleri bir bilim şenliği düzenleyeceğiz. Ve son aşamamızda da online bir kongre düzenleyeceğiz. Bu kongreye bu 81 öğrencimiz ve STEM ve yapay zeka üzerine çalışan öğrencilerimiz katılabilecek. Takvimimizi incelediğimizde şu an başvuru aşamaları tamamlanmak üzere Aralık ayının sonunda birinci aşamada eğitimlerimizi tamamlamayı planlıyoruz. İkinci aşama online teorik eğitimlerimizi Ocak ayı içerisinde tamamlayacağız. 24 Ocak 4 Şubat arasında, yani Şubat tatili dediğimiz dönemde öğrencilerimizi bilim insanlarıyla buluşturacağız. Dördüncü aşamada uygulamalı aşamamızda öğrencilerimizi Manisa'da davet ettiğimiz aşama Nisan ayında gerçekleşecek. Beşinci aşamamız yine Nisan ayında tamamlanacak. Bilim şenliği süreci hiç ara vermeden devam edeceğiz bu süreçte. Son aşamamızda Mayıs ayında kongreyle tamamlayacağız. Şu ana kadar Stream It Up projemize 1350 başvuru aldık. İllere dağılımına baktığımızda başvurularımızın şu anda en yüksek sayıda başvurumuz Manisa'dan 152 öğrencimiz içerisinden bir tane şanslı öğrencimizi buraya alacağız Manisa'mızdan. Sınıf seviyelerine göre başvuru dağılımlarına baktığımızda hazırlık seviyesinde okuyan 40 öğrenci, 9. sınıfta okuyan 296 öğrenci, 10. sınıfta okuyan 478 öğrenci, 11. sınıfta okuyan 292 öğrencimiz şu ana kadar başvuru gerçekleştirdi. En yüksek başvuruda bulunan 6 ilimiz Manisa, Ankara, İzmir, İstanbul, Kocaeli ve Şanlıurfa.
Projemiz için bir bilim kurulu oluşturduk. Bilim kurumumuz rektörümüz öncülüğünde. Selçuk hocamız var Gazi Üniversitesi'nden, Pınar hocamız yine bizim proje koordinasyon merkezimizin müdürü. Dilek hocamız Taşkent'te görev yapmakta. Bir de Sedef Canbazoğlu Bilici hocamız Aksaray Üniversitesi'nde sistem üzerinde ve sistem ve yapay zeka üzerinde çalışan hocalarımız. Projede uzman olarak görev yapan hocalarımız Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen Ayşe Zambak hocamız, Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen Şeyda Nur Halitoğlu hocamız, birlikte çalıştığımız ekip arkadaşımız Dilek hocamız, Emre hocamız ve Orkun hocamız. Yine projemizde araştırmacı hocalarımız var. TÜBİTAK'tan Mustafa Orhan hocamız bize araştırmacı olarak destek olacak. Gülenaz hocamız ve Hasan Erkan hocamız da ölçme ve değerlendirme sürecinde bizlere destek olacaklar. Eğitimlerimizi toplam 28 hocamız gerçekleştirecek. Burada fen, yazılım, kodlama, robotik çalışan ayrı ayrı branşlardan hocalarımız görev alıyor. Çeşitli üniversitelerden ve okullardan bu konuda kendini kanıtlamış hocalarımız. Yine il temsilcilerimiz var paydaş kurumlarımızdan. Adana il temsilcimiz yine Ayşe hocamız, Şanlıurfa il temsilcimiz Şeyda hocamız, Manisa il temsilcimiz de Mine Ayyıldız hocamız. Bir de bizim üniversitemizden destek olan genç destek ekibimiz var. Bu süreçte projenin en başından itibaren her aşamasında bize destek olan öğrenci ekibimiz Emirhan Özdemir, Yasemin Koç, Emre Özcan, Yusuf Burak Peker, Oktay Tunçer ve Doğanay Köseoğlu bizim bilgisayar mühendisliği, inşaat mühendisliğinde okuyan lisans öğrencilerimiz. Projenin en başından beri destek sunuyorlar. Eğitmen kadromuz bu şekilde farklı illere yayılmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Manisa'dan etkilendim. Çok güzel bir şehir. Yani manzaralar inanılmaz. Manisalılar, arkadaş canlısı. Çok etkilendim. Teşekkürler. Ve yani Türkçe öğrenmeye çalışıyorum. Yani bir yıldır Ankara'da yaşıyorum. Gerçekten Türkçe çok zengin bir dil ama biraz zorlu. Biraz zorlu ama çalışıyorum yani. Bir Türkçe'de konuşmam var. O mükemmel değil ama bugün burada olmak çok mutluyum. Bu benim Manisa'ya ilk gelişim ve bu önemli işbirlik sürdürmek için kısa zamanda tekrar Manisa'ya gelmeyi umuyorum. ABD Büyükelçiliği Kamu Diplomasi bölümünde görevli arkadaşlarım ve ben Stream It Up projesiyle gurur duyuyoruz. Bilim, teknoloji, sanatı, matematik ve tabii ki İngilizce eğitimi desteklemek ABD Büyükelçiliği'nin en büyük öncelikler. Stream It Up arkadaşlarımı büyük ilerleme gösterdi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, çok teşekkürler, memnun oldum. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektör Profesör Ahmet Ataç'a ve arkadaşlarına bu projenin gerçekleşme yardımcı olduk için teşekkür ederim. Ve Manisa ve Şanlıurfa Eğitim Müdürlüklere ve tabii ki Stream It Up arkadaşlarıma da teşekkürler. Harika bir iş yaptınız. Ve son olarak bu projeden biraz söz etmek istiyorum. Türkiye'de her yer öğrencilere STREAM ve İngilizce eğitim vermek yanı sıra bence bu projenin önemli bir şey daha var. Birbirini karşılıklı anlaması sağladığı gibi iki büyük ülke Türkiye ve ABD'nin de birbirlerini karşılıklı anlaması sağlıyor.
Başladığımız, STEM hayalleriyle başladığımız, hani derler ya her şey bir hayalle başlar. Hayaliniz varsa gerçekleştirebilirsiniz. Hedefleriniz varsa sizin gideceğiniz yol bellidir. Ve bunun içinde hiçbir zaman kaynak sorunu yaşamaz. Şuna inanıyorum, insanoğlu istediği müddetçe Allah'ın izniyle başaramayacağı hiçbir şey yok. Ölümden başka her şeye çare var. Şu an lansmanını yaptığımız bu proje çocuklarımızın bilim, teknoloji, yapay zeka alanında gelişimleriyle beraber akademik dil olan ve uluslararası platformda iletişim dili olarak adlandırdığımız İngilizce ile beraber takviye edecek. Benden önce Sayın Kuhan'ın, kıymetli Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi 81 ilin kültürleri arasında farklılıklarımızı zenginliğe döndürerek bunu bir avantaj haline getirip ortak bir gaye, ortak bir amaç ve bir hedef doğrultusunda bir araya gelebilmek ve onlarla beraber bir şeyler yapabilmek, insan ortak paydasında hepimizin saygıya, sevgiye ve değer verilmeye layık olduğunda gösterebilmek adına çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber çocuklarımızın 81 ilden gelmesi, aynı zamanda da az önce Sayın Valim çeşitliliği sordu, bu kadar eğiticiyi Türkiye'nin çeşitli yerlerinden nasıl toparladınız diye. Geçmişteki birikimimiz, bu alandaki tecrübelerimizden ve Türkiye'nin bu noktada hakikaten gönül vermiş insana yatırım yapmanın kıymetini bilen arkadaşları da biz burada toplayacağız.
Dünya yerinde durmuyor. Hani Sayın Genel Müdürümüz konuşmasını bitirirken Peygamberimizin güzel bir hadisiyle noktaladı. İki gün aynıysanız ziyanda kalırsınız diye. Hakikaten dünya yerinde durmuyor, dünya devamlı gelişiyor. Dolayısıyla bizim de yerimizde durmamamız, devamlı gelişmemiz gerekiyor. Ki gelişmenin de ana Motifi ekonomi, sanayi. İşte üretim ilişkileri zaman içinde değişiyor, üretim şekli değişiyor. Makinenin başında bir işçi yönetirdi. Bir sonraki aşamada robotlar devreye girdi ama bu robotlar kendisi çözüm üretebilen robotlar değil, onlara yazılımla tarif edilmiş olan ve o çerçevede sadece kalabilen robotlardı. Ama şimdi geldiğimiz noktada artık kendi çözümünü üretebilen robotlar gündeme geldi ve bunlar artık kullanılma sürecine girildi. Endüstri 4.0 ve Endüstri 5.0 bir sonraki aşama belki olacak. Bugün dünyanın gündeminde olan hususlar. Dolayısıyla bizler de yeni nesli buna göre yetiştirmek zorundayız ki bu yarışta biz de yer alabilelim. Ve bu süreçte hem öğrencilerimizi yetiştirirken daha önceden olduğu gibi işte dün bu böyleydi veya her şeyi daha önce yapıldığı şekliyle yapmak gibi bir lüksümüz artık yok. Mutlaka yeni şeyler üretmek zorundayız. Ve işte bunun için de artık hayaller öncelikle önde olmak zorunda. Mehmet Nuri Öğüt hocamız konuşmasında işte biz bu hayali projeye dönüştürdük dedi. Gerçekten zaten proje olması için önce hayalimizin olması lazım. Elbette ki bu hayalimiz ayakları yere basan hayaller olmalı. Ve bu hayali projeye dönüştürmemiz lazım. Projenin finansman konusu çözüldükten sonra da başarıya ulaşmanın anahtarı iyi bir takımınızın olması lazım. İşte ben Stream It Up projesinde bunun dört dörtlük düzeyde sağlanmış olduğunu görüyorum. Hem iyi bir fikir oluşturulmuş, hem Türkiye'nin geleceğine imza atmak üzere bir fikir oluşturulmuş ve üç önemli kuruluşun STEM Eğitim Derneği'nin, üniversitemizin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'nin desteğiyle güzel bir finansman ortamı oluşturulmuş ve Türkiye'nin her tarafından geniş, zengin bir takım kurulmuş. Ben inanıyorum bu proje mutlaka başarıya ulaşacaktır. Tıpkı son günlerde yapılan başka güzel örneklerde olduğu gibi bu projede Ülkemizin bundan sonra yeni nesillerimizin yetiştirilmesinde önemli bir mihenk taşı oluşturacaktır ve üniversitemiz ve kadrosu da bu projenin onurunu, gururunu daima yaşayacaktır diye düşünüyorum. Bu duygularla projeye imza atmış olan, fikir üretmiş olan, destek sağlamış olan herkesi huzurlarınızda tebrik ediyorum ve projenin ülkemize, gençlerimize, eğitim camiamıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.